Uğur Dündar, Sözcü. Türk mucizesi nasıl gerçekleşti? Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Lozan Barış Antlaşması'nın 97. yıl dönümüne sayılı günler kala, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Lozan'ın mimarı İsmet İnönü'nün aziz hatıralarını karalamaya dönük sistematik çabalar arttı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 26. Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ'un, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası tapu senedidir dediği Lozan'ı adeta bir ihanet belgesi olarak göstermeye çabalayarak, gözlerini kırpmadan her türlü yalan ve iftirayı savuranların amaçları belli. Atatürk önderliğinde gerçekleşen ve tüm dünyayı hayran bırakan Türk mucizesini küçümsettirip unutturmak. Bakın, sevgi, saygı ve rahmetle andığımız usta tarih araştırmacısı yazar Turgut Özakman bu gerçeği Sözcü için yaptığı yaşamının son röportajında ne kadar güzel anlatmış. Uğur Dündar, Sayın Özakman, Cumhuriyet Osmanlı'nın çöküşüyle nasıl bir miras devralmıştı? Turgut Özakman, o dönemin fotoğrafı şöyle. Kanuni dönemindeki görkemli devlet 300 yıl geride kalmış. Kaç zamandır yarı sömürge halinde ve güçsüz. İdari, ekonomik, mali ve hukuki kapitülasyonlar sürüyor. Halk yurttaş değil, padişahın kulu. İlkel bir tarım toplumu, iflas etmiş bir maliye, büyük bir dış borç, yarı ölü bir ekonomi, cılız, küçük bir sanayi, ağır sanayi neredeyse sıfır. Kişi başına düşen milli gelir sadece 4 lira. Pencere camı bile ithal edilir durumda. Şeker de ithal ediliyor. Anadolu buğdayı İstanbul'a taşınamadığı için buğday Rusya'dan alınıyor. Ülkede 40 bin köye karşılık ebe sayısı 200 kadar. 0-2 yaş grubu çocuklarda ölüm oranı %60. Bütün imparatorlukta sadece 158 ortaokul ve lise, bir tane de medrese uzantısı bir üniversite var. Anadolu, çağ dışı ilkel medreselerin elinde. Tüm liselerde okuyan kız öğrenci sayısı 230. Uğur Dündar, kadınların durumu nasıl? Turgut Özakman, güzel bir soru. O dönemde bütün temel meslekler erkeklerin tek elinde. Kadının seçme seçilme hakkı yok. Yani yurttaş sayılmıyor. Kadınların toplumsal hayatları ve hakları da yok. Çok zorunlu hallerde sokağa ancak çarşaf ve peçeyle çıkabiliyor. Okuryazar oranı erkeklerde %7, kadınlarda ise binde 4. Tüm yasalar çağın gereklerinin gerisinde. Ülke birçok alanda orta çağ, orta çağ ilkelliğini ve baskısını yaşıyor. Cumhuriyetin devraldığı miras işte budur. Uğur Dündar, Cumhuriyetin temel ideali neydi? Turgut Özakman, Cumhuriyetin temel ideali çağdaşlaşma diye özetlenebilir. Cumhuriyeti kuran atalarımız, Orta Çağ yenmedikçe aydınlanma, gelişme ve kurtuluş olamayacağını çok iyi idrak etmişlerdi. Durmaksızın olağanüstü bir tempoyla çalışmışlardır. Uğur Dündar, en doğru bilgilere sahip bir tarih araştırmacısı, yazar olarak demir yolları konusunda neler yapıldığını anlatır mısınız? Turgut Özakman, Cumhuriyet'in en büyük başarılarından biri demir yollarıdır. Cumhuriyet ilan edildiğinde Misak-ı Milli sınırları içindeki demir yollarının uzunluğu 4559 kilometreydi. Bu demir yollarını Alman, İngiliz ve Fransız şirketleri işletiyordu. Makinistler Rum ve Ermeniydi. İşletme dili Fransızcaydı. Demir yolculuk Türklere kapalıydı. Milli mücadelede bu makinistler silah zoruyla çalıştırılmıştır. Sakarya Savaşı başlamadan önce birkaç Türk makinist yetiştirildi. Ağır toplar Kars'tan Afyon'a 3 ayda getirilebildi. Elazığ'dan kırık bir uçak Ankara'ya ancak 2 ayda ulaştırılabildi. Doğuya da güneye de demir yolu yoktu. Uğur Dündar, Atatürk ve arkadaşlarının bu alandaki hamleleri neydi? Turgut Özakman, Cumhuriyet yönetimi ilk 15 yıl içinde 4559 kilometrelik demir yolunu Haydarpaşa ve İzmir Liman şirketleriyle birlikte satın aldı. Demir yolcu yetiştirmek için okul kurdu. Bu konudaki birinci büyük başarı bunlardır. Böylece demir yolları milletin oldu. Gerçek demir yolcular demir yollarından söz ederken gözleri yaşarır. İkinci büyük başarı ise demir yolu yapımıdır. Demir yolu Ankara ve Ulukışla'da sona eriyordu. Demir yolları 1927'de Kayseri, 1930'da Sivas, 1931'de Malatya, 1933'te Niğde, 1934'te Elazığ, 1935'te Diyarbakır, 1939'da Erzurum'a ulaştı. Bunların her biri bir destandır. Ülkenin kuzeyiyle güneyi, doğusuyla batısı birbirine demir yollarıyla bağlandı. Anadolu gerçekten demir ağlarla örüldü. Ülke bütünlüğü sağlandı. Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmak isteyenlere karşı Cumhuriyet demirden temeller attı. 1940 yılına kadar yapılan demir yollarının uzunluğu 3208 kilometredir. Uğur Dündar, o dönemde yapılan fabrikalar hakkında da bilgi verir misiniz? Turgut Özakman, fabrikalar dengeli bir şekilde Anadolu'ya yayıldı. Ankara ve İstanbul'da toplanmadı. Bunlardan birini anlatayım. Yabancı ekonomiciler bu fabrikalara Atatürk tipi fabrika diyorlardı. Çünkü sadece fabrika yapılmıyor. Fabrika ile birlikte işçi ve memur lojmanları, kreş, revir, yemekhane, lokanta, gazino, konferans, tiyatro salonu ve spor alanları yapılıyor. Eğer yakında ilkokul yoksa okulda yapılıyor. Toplantılar, piknik, spor karşılaşmaları düzenleniyor. Filmler gösteriliyor, tiyatro grupları geliyor.
Atatürk tipi kalkınma, iki ayaklı bir kalkınma tipidir. Bir bilim adamının deyişiyle topyekun kalkınmadır. Birinci ayak maddi kalkınma, fabrikalar, köprüler, yollar ve benzeri. İkinci ayaksa sosyokültürel kalkınmadır. Eğitim, sanat, spor, medeni kanun ve benzeri. Uğur Dündar, kalkınma hızımızla ilgili rakamlar ne düzeydeydi? Turgut Özakman, kalkınma hızımız 1923-1938 arasında ortalama %10'du. Sanayileşme hızımız da %19'du. Bu dünya rekorudur. Sanayileşmede Japonya'dan önde gidiyorduk. Lozan'la başladık, yine onunla bitirelim. Lozan'da verilen mücadeleyi ve sağlanan başarıyı anlayabilmek için tarihi iyi okuyup yeterli bilgiyi edinmek, dahası vizyon, hatta vicdan sahibi olmak gerekir. Bunlardan yoksun bulunanlar, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin tescili anlamına gelen Lozan Barış Antlaşması'nın, yani uluslararası tapu senedinin değerini ve Türk mucizesinin nasıl gerçekleştiğini anlayamazlar. Uğur Dündar, Sözcü.